Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni yeni kuşlar geldi. Yeni sultan papağanları var burada. Niye geldiler? Ne yapıyorlar? Bunlar kim? Hepsini anlatacağım size. Genel olarak da bir de vlog çekelim istedim. Burada da Kürdan'ın kafesi var. Ya eski videoyu izlemeyenler şaşırıyor. Instagram'a da atmıştım hatta. Bakın ben Kürdan'ın kafesini böyle güzel bir yere konumladım. Buradan doğrudan ışık da alıyorlar. Aynı zamanda burada oyun alanları var. Günün çoğunluğunda dışarıda vakit geçiriyorlar. Kürdan, neden çıkarmadığımı da anlatacağım Kürdan'ı bu arada az sonra. Bakın onlara ben bir şeyler vermiştim. Yemişler, bitirmişler. Burada maş fasulyesi vermiştim. Yemişler. Sularını da içmişler. Keyifleri yerinde. Şimdi gelelim biz asıl yeni yeni misafirlerimize. Bu misafirlerimiz Cihan Bey bana ulaştı. Benden yaklaşık 2 sene önce, 2,5 sene önce ben üretim yaparken bu kuşu almış benden ve büyütmüş. Ondan sonra da bu dişi kuşu yanına koymuş. Bunlar güzel bir şekilde eş olmuşlar. Ama henüz yavruları olmamış. Bu süreç içerisinde Cihan Bey yurt dışına gitmeye karar veriyor. Ve kuşlarını verebilecek, emanet edecek kimsesi de yok. Ve benden 6 ay önce söylemişti bu durum belli olduğunda. Başka kimseye veremeyeceğini, sadece bana güvendiğini söylemişti. Ama ben de çok fazla sorumluluk almak istemiyorum. Ve böyle yazanlar olduğu zaman söylüyorum ya iyi bir yuvaya verelim, onu sahiplendirelim diyorum. Ya da siz bir çaresine bakın, kusura bakmayın ben yapamıyorum diyorum. Cihan Bey 6 ay sonra tekrar ulaştı bana, yazdı. Bu videoyu izlerken belki yorumlara yazar. Dedi ki ben gerçekten sizden başka kimseye güvenemiyorum, verecek. Kafesi de buydu bu arada. Kafesiyle birlikte geldi. Lütfen siz alın, hem de sizden geldi bu kuş, size geri gitsin dedi. Ben de bu sefer kıramadım. Şimdilik burada bir çift olarak kaldılar. Bakacağım çok ses yapıyorlar mı, çok zorluk çıkarıyorlar mı? Eğer çıkarmıyorlarsa burada benimle birlikte kalacaklar. Hatta belki ilerleyen dönemlerde ne yaparız? Bir yuvalık bile takabiliriz arkadaşlar. Böyle bir fikrim olabilir. Çünkü çok çiftleşiyorlarmış ama hiç eşe atılmamışlar. Bahara kadar, şöyle bir Mayıs'a kadar zaman geçsin bakalım. Belki de onlara bir yuva takarız. Aynı Kürdan'ın eski kafesinden bir kafesleri var. Genel olarak zaten bizim ürünleri kullanıyorlarmış. Bakın aksesuarların çoğu bizden geliyor. O yüzden kuşlar gayet iri ve sağlıklılar. Bu dişi kuş. Bu arada pearl bir cins. Belki bununla bir cinsiyet tespiti videosu çekebiliriz. Bu arada kuşlar evcil. Ama birkaç gün olduğu için geldiklerinden beri çok fazla stres yaptılar. Ve bu streslerini daha da üstelememek için ben onların üzerine gitmiyorum. Ama onlar bana geliyor. <laughs> Gösteririm birazdan size nasıl olduğunu. Şimdi yeni geldikleri için böyle ikisinin konumlarını uzaklarda tuttum. Birisini dışarı çıkardığımda diğerini kafese alıyorum. Burayı kafesten çıkardığımda kürdanları kafese alıyorum ki herhangi bir bulaş, bir hastalık vesaire varsa birbirlerine geçirmesinler. Çünkü bu tür durumlar pek öngörülebilir olmuyor. Çok ciddi zararlar alabiliyor kuşlarımız.
Durum bundan ibaret. Hem de bir vlog olsun. Uzun zamandır görüşememiştik vlog videolarında. Şunun tatlılığı var ya, çok fena, çok tatlı. Şimdi görüyor musunuz? Şurada tam bakın tüyler eksik. Boyun kısmında tüyler eksik. Bu özellikle dişilerde gözüken erkeklerin, yani baskın erkeklerin eşleşmek için yaptığı yolma türüne çok benziyor. Tabii gözle gözlemlemek lazım. Birbirlerini kaşırlarken erkek, özellikle çok kızgın bir erkek, yani üremek için fazlaca hazır bir erkekse ne yapıyor? Orayı yoluyor. Bu zararlı bir durum. Şimdi pearl'ler için bir cinsiyet ufaktan bahsedeyim. Bu kuş, ben bu kuşun 6 aydan büyük olduğunu biliyorsam eğer, pearl demek inci demektir. İnci kelimesi bu sırtındaki incilerden gelir. Görüyor musunuz sırtındaki inci inci böyle leke lekeler var. İşte bu kuş eğer erkek olsaydı bu kuşun sırtındaki pearl'ler dökülmüş olurdu. Çok az kalırdı. %10 kadarı kalırdı. Erkek pearl'lerde böyle oluyor çünkü. Ama dişilerde gördüğünüz gibi aynı bu inci desenler sürmeye devam ediyor. Bu zaten erkek. Melodik ötüşleri var. Çok güzel ötüyor. Ama bir problemimiz var. Burada baskın bir erkek var ve kürdan. Gerçekten o da yaklaşık 4 yaşında bir erkek. Ona göre büyük de. O olduğu sürece rahatlıkla melodik ötemiyor bu kuş. Böyle bir sorun var. Eğer ki kümesinizde ya da çevrenizde baskın bir erkek varsa diğer erkeklerinin üreme performansını etkileyecektir. Bunu da unutmayalım. Şimdi bir deneme yapayım şöyle kafesi. Şuraya tripodu koyayım bakalım. Gelecekler mi bana? Beraber bir izleyelim. Şöyle alsam. Evet. Gençler. Gel. Gel bakalım. Ne yapıyorsunuz? Evet. Kayıyor musunuz? Hadi. Yani bakın çok korkmuyorlar. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Aferin kızıma. Gel oğlum bir bakayım nasıl geliyor musun sen? Aa, geliyormuş geliyormuş gelmiş gelmiş. İyi tamam, zorlamayacağım. Sen gel kız. Gel kızım. Aferin sana ben. Allah. <laughs> Gel gel hadi gel. Biz sizle bence çok alışacağız. Lay lay lay. Gel bak geldi. Hiçbir şey de olmadı, gördün mü? Gel nohut. Aslında nohut daha evcil. Ama şu an dediğim gibi stres altında. O yüzden çok dokunmuyorum. Bir sabah bir ıslık çalıyordu. Onu deneyebilirim. Bakayım işe yarayacak mı? Nohut.
Bir de çok ilginç bir huyu var. Şimdi bu huydan da bahsedeyim ben size. Aslında bunu bir Reels videosu yapacaktım. Belki yine yaparım. Bakın şimdi kuş ıslık çaldığında kafasını sallıyor. Görüyor musunuz? Bu neden? Şimdi kuşun belli ki eğitim sürecinde <laughs> bak o da başladı. Belli ki kuş eğitim sürecinde yakınına girip ıslıkla bu melodi öğretilmiş. Ve biz ıslık çaldığımızda biliyorsunuz ağzımızdan bir rüzgar çıkıyor ve bu kuşun suratına geliyor. O da kuşu rahatsız ettiği için kafasını sallıyor. Ve bu onda bir ne olmuş? Koşullama olmuş. Artık ıslık çalar çalmaz, duyar duymaz kafasını sallamaya başlıyor. Bakın şimdi yine yapalım. <laughs> Yakından göstereyim. İyi, bu kadar. Bak kürdana yapalım. Kürdan nasıl ötecek? Bak şimdi izle. Kürdan. Kral utandırma beni be. Bir videoda da utandırmayın beni be. Evet. Devam et. Arkadan geldi ses. <laughs> Kürdan gel seni de çıkarayım bakayım nasıl tepki vereceksin. O da şaşırdı ya. Çocuk da şaşırdı. Bak bak bak. Maşallah sana. Çiko çiko. Hadi bakalım Kürdancık. Gelmiyor musun? Kürdan iyice tırstı galiba. Buraya şey koymuştum. Haşlama. Maş fasulyesinin haşlamasını 5 dakika haşlıyorum. Bak bitirmişler komple, gördünüz mü? İyi, tamam, keyfiniz yerinde. Güzel, sevindim. Böyle birazcık serbest takılsınlar. Birbirlerine alışacaklar artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle kapısını kapatmayı da unutmayalım. Ben yemliklerimi genelde açık yemlik kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yine aşağıya da kumdur, yemdir, fazlalıklarını da koyduğum oluyor. Oyuncakları bol bol koymayı seviyorum. Çünkü özellikle üreme şansı vermediğimiz kuşlara bol bol oyuncak takmak zorundayız. Yoksa stres problemleri peşimizi ciddi anlamda bırakmaz arkadaşlar. Birkaç çeşit yem kullanıyorum. Onlardan biri bu tarz çekirdekli yem. Genelde bu çekirdekli yemleri haftada bir gün veriyorum. Ama onun dışında kullandığım yemler bu şekilde Bizim Neşeli Kanatlar Pet Market'ten alabileceğiniz aspu tohumlu yem. Haftanın 6 günü bu yem grubunu veriyorum. Ve bazen kuru yemiş kaçamakları yapıyoruz. Bazen dalları veriyoruz. Bu çeşitli olarak değişiyor. Şimdi hepsinin belli düzenleri, rutinleri var. Bunu kapak fotoğrafı yapalım. Sen çok tatlısın. Gel bir daha bakayım elime. Gel kızım. Aa. Aferin sana. Bunu kapak fotoğrafı yapalım mı? He? Tamam. Böyle işte arkadaşlar. Güzel bir vlog. Uzunca yapmaya çalıştım. Bu arada bir fikrim var. Onu da söylemek istiyorum size. Artık videolar biliyorsunuz eskisi kadar YouTube'da izlenen şeyler değil. Kimse, hatta çoğu kişi bunun sonunu getirememiştir. Eğer ki şu an bunu sonuna kadar izleyen varsa çok merak ediyorum kimler onlar. Yoruma yazarlarsa bir şekilde bana belli edecek bir şey. Ben sonuna kadar izledim. Yazarlarsa çok sevinirim. Bakayım ben de isminden kimmiş bu takip edenler, beni sonuna kadar izleyenler. Onları da görmüş oluruz. Haydi bakalım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.